Kaç ay?
Evet, Mayıs ayında başlıyor. Mayıs ayından gıra düşene kadar mesela Aralık, bak bu ayda dahil çileğimiz var. Bir de şimdi çok güzel oldu, tatlandı. Yanmaya uğraşıyoruz işte bunları.
Zor mu?
E, herhalde zoru, tabii zoru var ama biz o zoru başarmak istiyoruz. Başarıyoruz da. Seve seve yapıyoruz. Üretmek istiyoruz işte. Daha önce yer çile yapıyorduk. Devamlı çapa yapıyorduk. Çapayla yapıyorduk. Şimdi bu çıkalı daha memnunuz bundan.
Daha
He- Evet, evet sade arılan otlarını alıyoruz. Öbür türlü her gün gazıyorduk yani böyle. Toplulukta gazıyorduk. Bu daha kolay. Evet, bir, bir defa veriyordu. Bir ay veriyordu. Ama bu öyle değil. Bu daha güzel verimi. Bundan memnunuz. Daha işte istiyoruz arkasını. Bu sene benim belediyeden, iki seneden beri belediye veriyorum ben çile. Gene de hani aramaya geliyorlar. Şimdi azıcık biraz benimki azaldı. Gene de gönderiyorum yani belediyeye.
E, dört yıl önce e, köyümüze örnek proje olaraktan e, iki kadın üreticimize birer dönüm e, çilek fidesi verdiler. E, bu kadın üreticilerimiz e, bunlara bakaraktan e, ciddi şekilde gelir elde ettiler ve diğer kadınlarımıza da e, diğer köylere, diğer kadınlarımıza çok güzel örnek oldular. E, yaklaşık e, çileğimiz Mayıs ayında başlayıp e, Kasım'ın sonuna kadar olur. E, çileğimizin verimi güzeldir. E, biz bunu nilüferlere e, satışını gerçekleştiriyoruz. Zaten e, çoğunu köyden e, çıkaramıyoruz. Gelip buradan alıyorlar çileğimizi. Şu anda yirmi beş otuz T L civarında. E, yaklaşık bir dönüm çilekten e, aylık on on iki bin T L gibi kadınlarımız gelir elde ediyorlar. Ve e, bunu gören diğer kadınlarımız da e, bu işe merak saldılar. E, çok da güzel imece usulüyle e, çileklerin bakımlarını yapıp çok güzel e, kazanç elde ediyorlar. Öncelikle bunlara vesile olan e, Sayın e, Turgay Erdem'e çok teşekkür ederiz. Çilek fide yerlerini hazırladık. E, Çilek fidelerinin pahalılığından dolayı e, başkanımızdan rica ettik. Başkanımız da sağ olsun e, desteklerini esirgemediler. E, çilek fidelerimizi e, ekeceğiz. E, üretimimize devam edeceğiz. E, yüz dönüm çilek e, yaptık şu an için. E, bu daha da artacak. E, yani kırk hane, şu anda kırk hanenin tamamı özellikle bu yıl iki bin yirmi ikinin yani sonunda kırk hanenin, kırk ailenin tamamı çileğe döndü.
Ya İnegazi'nin tamam.
Tamamı döndü. İşte e, çilek e, şeyinde biz başarılıyız. Yani toprağımız, suyumuz doğal olduğu için e, çok güzel bir verim elde ediyoruz. Çileğimizi dokuz on ay e, kıralar, yani kış e, ayına girene kadar, kar yağana kadar yapıyoruz. Biz bunu, hedefimiz şu, e, sera şeklinde veyahut da bağımsız tek sıra halinde e, bunu şey yaparaktan, e, örtüyle altına alaraktan devamlı verim yapıp kışında maddi değeri Eylül-Ekim'den sonra bunun e, yirmi lirası kırk lira oluyor. Yani daha çok kazanç elde etmek istiyoruz. Bunun için her türlü Ar Ge yapıyoruz, araştırıyoruz yani. Yaylacık'la, Yaylacık ve İnegazi'nin arasında bir tane e, taş ocağımız var. Yani mıcır kırma tesisimiz var. Bu tesisimiz e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na şikayet etmemize rağmen, kontroller yapılmasına rağmen e, burada susuz kırım yapıyor. Yani tozun çok yoğun olduğu bir ortam yarataraktan İnegazi'nin dere havzasından bizim çilek bahçelerimizin üzerine toz e, yapışıyor ve çileğimizin verimini yüzde elli düşürüyor. Yani biz tabii ki taş da olsun, mıcır da olsun, çilek de olsun ama bunun e, daha dengeli, daha düzgün e, kriterlere uyaraktan yapılmasını istiyoruz.
Ha, çek. Dön, yönünü yok oradan böyle gel. Bunu kendin böyle.